Peugeot üç bin sekiz Prins marka L P G takacaktık. Çok pahalı geldi. Doğrudur, pahalı. Adam ucuzunu buldu. Ucuzunu taktık. İşçilik malzemeden daha ucuz olmuş. Dandik. Hem malzeme ucuz, doğrudur. Hem işçilik daha ucuz. Bakın, bez bant bile kullanılmamış. Adam randıman alamadı. Rampaya çıktığı zaman yakıtı yetiştirmiyor. Rampaya çıktığı zaman araç tekleme yapıyor. Bir git, iki git, üç git, yirmi kere git, çözüm olmadı. Ne oldu bu sefer? Ucuz malı söktük, pahalı malı takıyoruz. Pahalı mal değil, kaliteli. Ömürlük. Montaj, işçilik, malzeme çok önemli. Birazdan ben bu prinsi takacağım. Ve rampaya vuracağım, çekişine bakacağız. Hadi başlayalım. Şu an aracımız benzinde. Gaza alıyoruz. Şimdi gazla rampaya doğru zorlayacağız. Bakalım şimdi. Evet. Zorluyorum iyice. Herhangi bir yığılma, tekleme yok. Dediğimiz gibi doğru marka, doğru montaj sonucu çok iyi oluyor. Şu an araba dolu. Görüyorsunuz. Gel montaja bakalım.
Montaj on numara. Ama.
Montajımız bu şekilde. Şu regülatör, gaz filtresi, E Q yani elektronik beyin, şu bilgisayar soketimiz, sigortası. Şunlar da enjeksiyonlarımız. Şimdi bunun üzerine de kapak gelecek. Kapağımızı da takıyoruz. Motor bu şekilde. Montaj çok önemli. Daha önceki montajı görseydiniz mideniz bulanırdı. Kendinize iyi bakın, takipte kalın arkadaşlar.